İnsan oğlunun hayatının tamamındaki hareketleri, fiiliyatları, konuşmaları ibadettir. Mümin olan kişi hayatının tamamındaki konuşmalarını, fiiliyatlarını, icraatlarını Kur'an'ın mikyasında uygulamalıdır, ayarlamalıdır. Elbette ki namaz ibadeti müminin imani göstergesidir. Ancak hiçbir mümin ben namaz kıldım ya artık Allah'a kul olma görevimi yerine getirdim diyemez. Zaten namaz ibadeti mümini Kur'an'a çekmelidir. Mümin konuşurken Kur'an'ın miğferinden ayrılamaz. Mümin çalışırken Kur'an'ın gösterdiği yoldan ayrılamaz. Müminin düşüncesi dahi İslami akidelere uygun olmalıdır. Bir mümin hayatının tamamında Allah Azze ve Celle'nin olduğunu asla unutmamalıdır. Bir mümin Allah Azze ve Celle yerine bir başka insanı, bir başka ruhi varlığı, bir başka hayvanı, bir başka cismi yerine Allah'ın yerine koyamaz. Allah Azze ve Celle bütün hayat aksiyonlarında ve bedeninin her zerresinde onu görüp gözeten olduğunu idrak etmelidir mümin.